Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ee, ilk videomu çekiyorum. Bu benim yeni açtığım bir kanal. İnşallah ilerleyeceğim. Sizleri sizlerle bütün oyunları oynamaya çalışacağım. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, maçımızı buldu. Ee, bakalım. beş ve beş Favela'da oynuyorum. A tarafına doğru gideceğim. A'da güzel oynayacağımı düşünüyorum. Oh, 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 oh. Abi yapma ya. Vuramadım arkadaşlar ya. Abi yok ya. Arkadaşlar vallahi hiç oynayamadım. Arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar vallahi ya gerçekten nasıl vuramadım ben onları ya. Vuramadım. Abi öl ama ya, öl ama ya. Arkadaşlar hepsi de B'ye gidiyor ya bizim adamların. Yok abi ya. Bu maçı ne olursa olsun atacağım çünkü bu benim ilk videom. Belki kazanabiliriz. Şimdi B'ye gidiyorum ben. Kısadan e, vurabileceğimi düşünüyorum. Sen bir bir. Gel bir daha, bir daha çık, bir daha çık. Bir daha çık ya.
Birazcık ses kasmam lazım şu an. Çünkü bizim adam ölebilir arkadaşlar. Aldı. Güzel. Şu an kötü oynuyorum. Niye bilmiyorum. Abi nasıl ama ya? Ben, ben artık A gitmeyeyim abi, yok. Bizim takımdakiler hani hiç yani gerçekten oynayamıyor ama. Evet. Yenildik abi. Adam bu ele alması gibi bir lüksü yok. Çünkü çok zor yani, adamın canı çok yüzmüş. Of abi üç bir ya. İlk videodan da yenilmek. Yok abi, ben bu sefer A gitmem. Yok. Öyle bir şey yok. Çıksana bir daha. Ben B'ye bakacağım. Ben B'ye bakacağım. Ama onların hepsi A patlıyor yani. Abi ben ne yapayım ki ya? Arkadaşlar vallahi fazla eğimim yok. Ciddi ciddi hani gerçekten fazla eğimim yok. Of. Ama bu video atılacak büyük ihtimal. Bir daha çıksana. Hadi. Yedin. Ha, çıkacak mısın şimdi? Pingim iyi. F P S'im iyi.
dört kişi şu an. Adamların karşısında zaten dört el alması lazımdı. Aldılar. Yani buraya gelip kazanabilmeleri için orada dört el almaları lazımdı. Aldılar da ama bilmiyorum. Abi ama ama oynayın çok az. Ne olur. Baksana abi, adam Colt'la oynuyor ya. En yakın zamanda arkadaşlar ben A W P'ye artı altı basacağım. Evet, hatta bir gün anneme söyleyeceğim. Bir gün biz daha yatıracağım. Ya. Hani bilmiyorum ama yatıracağım. O da bir gerçek yani. Hiç kimse B bakmıyor bu arada. Arkadaşlar vallahi güzel bir comeback gelebilir. Bilmiyorum. Bu arada artık e, bütün videolarımı e, pardon. E, bu arada bütün videolarım editli bir şekilde gelecek. Hiçbirini editlemeden atmayacağım. Ama işte edit de uzun sürüyor. Hani uzun şey olabiliyor. Gerçekten çok uzun sürebiliyor ama ben sizin için her şeyi yaparım. Ben adam vuramıyorum. Hadi abi ya. dokuzun, e, beşinci beş dört olursa güzel olur. Öldüm ben. Ölmemişim beyler. Tamam, güzel alıyorsunuz.
Uhu. Hızlıca çıkacağım. İnşallah alabilirim. Bilmiyorum. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var ki ben e, ben daha biraz çömezim ha. Oyunda değil ama vurdum seni. İkisi de orada be. Boom. Arkadaşlar en yakın zamanda da videom e, kanalım büyürse şeyler gelecek. Face, facecam'le videolar gelecek. Evet, adamın bir tanesi çıktı büyük ihtimal. Sen arkaya bak. Kardeşim benim. Helal. Tövbe tövbe. Tamir içi, tamir içi, tamir içi. Vevelakı tamir içi. Tamir içi. Lan tamir, tamir. Canı az, canı az, canı az. Canı az, canı az. Abi bu ne ya? Hani birazcık dinleyin ya. Helal lan. yedi dört arkadaşlar, çok güzel bir comeback ama ya gerçekten. Ne demiştim ben, bu videoyu ne olursa olsun atacağım. Editleyip hemen atarız.
Oynamaya başlayalım mı ya? Arkadaşlar. Ne dersiniz? Oğlum oynuyor muyum ben bu oyunu ya? Biraz var gibi yani. Biraz oynamak var gibi. Biraz oynuyoruz gibi be chat. Bu arada canlı yayında, e, atacağım. Canlı yayında çekeceğiz yani. Canlı yayınlar olacak. Sen de öl. Girin abi direkt. Ha, önündedir. Ben nasıl öldüm? Helal be. dokuz dört arkadaşlar ya. Helal. Devam ediyoruz. dokuz dört. Çok güzel bir comeback geldi. Normalde arkadaşlar biliyorsunuz ki burada dört el alıp karşıda da altı el almak çok kolay alır. Ama adamlar bunu başaramıyor. Çünkü çok iyi patlıyoruz. Adamların yapabileceği pek bir şey kalmıyor. Ne yapsınlar garibancıklar da hani direkt ölü veriyor. Adamların bombalarında bile hayır yok. Birazcık oynayalım mı chat? Devam ki mi? Al abicim o adamı ya. Ve bitti arkadaşlar. <laughs> Bu kadar basitti. Bu, bu ilk videomdu. Bu kadarlık olsun bugün. Sizleri seviyorum. Ee, bye. Bye.